Aka, men aytcha zatim apamadan aytdim. Instagramdagilar, TikTok'tagilar her erkekni apadan gap eshitasan. Endi ertang birga uylanmalisan, sana yarashmaydi deb aytadilar. Meni uyaltiradilar aka.
Gel gel. Otursana böyle. Gel sen böyle. Şimdi ben sana aytacak gapim var. Gel böyle gel. Böyle otur. Gel. Şuşu böyle. E böyle şuşu böyle. E böyle şuşu. Çamat bulunmak şeyinde.
Az yok hadi yanımda aka.
Ne kadarın bir karşımda seni? Gepleşinin kızın var mı?
Ba var, Rossiyada o'qib bir.
Tushunmadim. Ne oldu tursan sen? Rossiyada o'qib yurganda ne yapıyorsun sana? Senin tupoylar okumuşlu kızlar var ama. Ha? Ey erkek. Ne oldu tursan sen? Ha? Ne oldu sen? Makarayı bana. Armiyan kurtarıp geldim hep erkeklik erkek bu ama düşündün mü? Demin çıkmıyorsun demin. Düşündün mü? Şu demin çıksın işte gözünü bana kazık onu edemem bile.
Sen kimsen özü vapşta? Sen Brad Pitt misen? Sen Leonardo DiCaprio musan? Ya Türkiye'deki Mustafa Ceceli misen sen? Ya Mustafa Sandal mısın ya sen? Kimsen sen? Ha? Ya Tarkan mısan? Sen Tarakansan. Bundan berisi bu Instagram'ında on dört bin adam bola qo'ygan ekan, ya danalar adam var bu sevgili qaragan bo'lasan bu videolarında. Bu da yan qizlar sen deb o'ylab yotibdi, sen xohlamay o'tiribsan, he? Qizlar bir bilaman o'zi birinchi ekanligingni. Ya aldab qo'ysanmi ya? Mashinam bor, ikki etajli uyim bor, unday bunday deb, he? Men o'zim borimdan uyalmaganman hech qachon. O'zimni borimdan uyalmaganman. Opangdan uch marta telefoningga pul solmoq odam so'raganingni aytasanmi odamlaringga? Siz ko'rkazdingiz eng videoni. Uka, men sen maqtab aytgandim, lekin yomon ko'rma, bu ma'noda aytmadim men seni. Ya ichmaydi, chekmaydi deb maqtagan sen o'zingdan ketib, ya kallangga kelgan zotlarni aytaverma bu yerda. Uylanasing kelib turgan bo'lsa, armiyaga ketdan erkakning bo'lib kelib beraman, men sana qiz topib beraman bile. Istaganingga uylanasan so'ng. Yilani yeberma bu yerda bile, xotinang dedim bile.